Merhaba arkadaşlar. Artık e, ökaryot canlıların son alemindeyiz. Hayvanlar alemindeyiz. Hayvanlar alemi tür sayısının en fazla olduğu gruptur. Dolayısıyla çok ayrıntı var. E, tek tek başlayalım. E, başta da söylediğim gibi ökaryot canlılar gerçek çekirdekleri var. D N A'ları çekirdeklerinin içerisinde. E, zarlı organelleri var. E, ve bunların tümü çok hücreli. Tek hücreli hiçbir türü yok. Çoğunluğu aktif hareket ediyorlar. Birkaç tür var pasif hareket görülen. Heterotrof beslenirler. Yani besinlerini dışarıdan hazır alıyorlar. Ee, hiçbir türü kendi besinini kendi üretemiyor. Ee, tamamı heterotrof besleniyor. Glikozun fazlasını glikojen olarak depoluyorlar. Nerede depolarlar? Ee, çizgili kas hücrelerinde ve karaciğerde depolarlar. Tümü eşeyli ürer. Bazı türlerde eşeyli üremenin yanı sıra eşeysiz üreme de görülebilir. Tür sayısı en fazla olan gruptur. Bunlar genel özelliklerdi gençler. Şimdi hayvanlar alemini ayırıyoruz. Nasıl? Omurgasızlar ve omurgalılar şubesi. Şimdi e, şu şeyi isterseniz ufacık bir hatırlatma yapayım şuraya. Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı. Şimdi alem demiştik. Onun bir öncesinde gelen o zaman nedir? Şubedir. Şubenin bir öncesinde gelen ise sınıftır. Mesela şu anda şurada omurgalılar şubesi yazdım. Altına yazdıklarımın hepsi, yani beş tane sınıfı var omurgalılar şubesinin. Bunların her biri bir sınıftır arkadaşlar. Ee, baştan başlıyorum. Şu taraftan alıyorum. Ee, hayvanlar alemi ikiye ayrılır. Omurgasızlar ve omurgalılar olmak üzere. Omurgasızları kendi arasında ayıracağız. Kaç sınıfa ayırıyormuşuz? Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı sınıfa, alt sınıfa. Süngerler, sölenterler, solucanlar, yumuşakçalar, eklem bacaklılar ve derisi dikenler olmak üzere altı tane sınıfa ayırıyoruz. Solucanlar kendi arasında ayrılıyor gördüğünüz gibi. Yassı, yuvarlak ve halkalı. Eklem bacakları da dört grupta inceliyoruz. Kabuklular, örümcekgiller, böcekler ve çok ayaklılar. Omurgalıları nasıl ayırıyormuşuz? Omurgalılar da beş sınıfa ayrılıyor. Bunların en basiti balıklar, sonra kurbağalar, e, amfibiya ya da iki yaşamlılar olarak da duyabilirsiniz. E, sürüngenler, kuşlar ve memeliler. Hayvanlar aleminin en gelişmiş sınıfı memeli, memeliler canlılarıdır, memelilerdir. Ve memeliler de kendi arasında üç alt sınıfa ayrılır. Gagalı memeli, keseli memeli ve plasentalı memeli olmak üzere üç sınıfa, alt sınıfa ayırırız.